Gidelim Meltem.
Gönül. Haluk'la Meltem'in dünürleriyle yemeği nasıl geçiyordur acaba ya?
Tuna izin verirsen kitap okumaya çalışıyorum. Sen de okusana biraz.
Ya okumaya çalışıyorum ben de ama aklım orada Gönül, bir türlü konsantre olamıyorum ya. Ne yapayım ya, Allah Allah, aklım orada kaldı. Anlaştılar mı acaba?
Anlaşamayacak ne var Tuna? Emre ile Simay anlaşmışlar. Gerisi teferruat zaten. Hadi oku kitabını.
Sen bir şey yapsana, bir Meltem'e bir mesaj at. Ya sor bakalım nasıl gidiyor yani, bir fotoğraf falan yollasınlar bize.
Niye?
Neyisi var mı Gönül? Merak ediyorum yani. Sosyal medyada bir şey yollamıyorlar. İnsan merak ediyor yani.
İşini gücünü bıraktın, insanları mı stokluyorsun Tuna?
Ben sana gidelim yemeğe dedim zaten. Ya niye gitmedik ki yemeğe?
Bizim ne işimiz var orada ya?
Olsun ya.
İki aile oturmuşlar, çocukların geleceğini konuşuyorlar. Bizim ne işimiz var orada?
Olsun, sen yine de bir mesaj at yani. Ya ben merak ediyorum.
Yedin bitirdin beni. Atıyorum tamam.
Sor bir tanem benim. Hadi güzel karım. Ne olur. Zaten merak ediyorsun. Etmiyor musun? Ya ediyorsun sen de. Hatta ne yaptılar, ne ettiler? Şu bir fotoğraf yollasın.
Tamam.
Fotoğraf yollasın. Fotoğraf.
Fotoğraf falan yollamazlar.
Ya niye yollamasın ya?
Baygınlık getirttin Tuna.
Şükrü, yedi mi oğlum bu yemeğini? Taşları yiyecek.
Yedi abi yedi. Üstüne bir de tatlı söyledim. Görmüyor musun? Keyfi yerinde. <laughs>
Aferin Şükrü, aferin. Her an arayabilirler bizi.
Abi biz arasak mı acaba Haluk abiyi? Bayağı bir zaman geçti. Belki de dünürleriyle kaynaştılar. Biz koçu götürmedik diye kızıyor olabilir.
Haklısın Şükrü. Haluk abi bir arayayım. Meşgule aldı Şükrü. Zamanı değil herhalde.
Hüseyin, hayvancağızı da okey oynamayı öğretsenize. Baksana çok meraklı.
Oğlum, o okey nasıl oynayacak?
Niye? Sen oynayabiliyorsan o da oynayabilir. Sonuçta senden akıllı.
Adamı hasta etme Yakup. Git karbonatlı çay yap. Sen de seri oyna kardeşim.
Oy başımıza gelen. Kızımız kimlerle görüşmüş de haberimiz yokmuş. Oo.
Bak deme öyle. Beni zıvanadan çıkarma. Herkes bize bakıyor. Sultan Hanım, kol kırılır, yen içinde kalır da.
Ne demeyeceğim ki Rıza Bey, ne demeyeceğim ki? Her şey ortada zaten. Polis herkesin gözü önünde aldı götürdü uşağı da.
Bak Kemal Bey amici, ha bu durumdan hiç haz etmedik.
Bizim böyle olaylara karışan birine verecek kızımız yok. Anası babası gitti. Ha bunu sen bil.
Ya bakın şimdi Rıza Bey, bu bir yanlış anlaşılmadır. Yani lütfen. Öyle benim torunuma da bazı yakıştırmaları yapmayın yani.
Ya baba, Emre öyle biri değil ki. Niye biz burada duruyoruz? Hadi kalkın gidelim bir şey yapalım.
Bak biz eve gidiyoruz şimdi, sen de bizden geliyorsun.
Gelmiyorum sizden. Bak. Gelmeyeceğim sizden. Ben gideceğim Emre'nin yanına.
Ay bu aldım.
Ya sen mi ben mi ana?
Ya bir dakika bakın isterseniz bize gidelim. Ben size bir çay kahve ikram edeyim. O zamana kadar da zaten Meltem'le Haluk Emre'yi alıp gelirler.
Gerek yok Kemal Bey amca. Sağ olasın. Hadi kalkın gidiyorum.
Ya baba.
Simay kalk dedim gidiyorum. Sultan sen de.
Oy yediniz beni. Baba kız yediniz beni. Başımıza gelmeyen kalmadı. Rezil olduk el aleme.
Ya ana sen de 2 dakikada ettin Emre'yi kaybana he.
Dolandırıcı uşağı damat diye evimize alacaktık az kalsın. Oy!
Ya Sultan Hanım rica edeceğim. Yani benim torunuma da öyle dolandırıcı falan demeyin yani.
Ben demedim ki polis dedi.
Sus Sultan Hanım sus. Hadi kalkın.
İki tane aslanlar gibi uşaklarım var. Bir kere kapımıza polis gelmedi. Demek ki yetiştirme tarzıyla ilgili.
Sultan Hanım tamam uzatma artık. İyi akşamlar Kemal Bey amca.
İyi akşamlar.
Hadi hala hadi. Delirttiniz beni delirttiniz. Boğaldım sizin yüzünüzden. Hadi yürü gidin. İsmail kalk. Hadi hadi yürü.
Ya hadi artık siz niye oturuyorsunuz burada, gidin.
Ya ben merak ediyorum ya. Haluk oğlumla sosyetik Meltem bu yeni dünürlerle anlaştılar mı acaba? Kız biraz haber ver.
Ay nereden vereceğim ya? Haberim falan yok ama ben bu yeni geleni sevdim. Tuttu yani gözüm.
Havuç kafa da fena çocuk sayılmaz.
Haklısın vallahi. Ay şöyle bir acele acele bir düğün yapsalar da şöyle bir göbekler atsak kız.
Meltem Hanım istemiyor hemen. Erken diyor.
Ya ne erkeni ya, geç bile geç.
Ah ah.
Sana ne oluyor kız?
Şükrücümün beni istedikleri gün geldi aklıma. Böyle içeri endamıyla girişi falan.
Alara mı ağlıyor?
Bir elinde çiçek, diğer elinde çikolata.
Kız Alara ağlıyor.
O kaçamak bakışmalarımız.
Kızım Alara ağlıyor.
Ay o ağlamıyor, eşlik ediyor bana.
Delireceğim ben.
Ne delirmesi ne? Akıl mı bıraktı?
Tatlım benim.
Gönül, baksana Meltem'den var mı bir cevap?
Yok.
Peki senin mesajı okudu mu? Yani okudu da mı cevap vermiyor?
Mesajımı okudu herhalde yoğun, cevap yazmadı.
Ha, konuşuyorlardı tabii. Laf lafı açmıştır yani. Şey tabii ya onlar. Geldi mesaj, mesaj, mesaj geldi.
Dur, telaşlanma dur.
Ah!
Ne oldu? Dövdü mü Haluk?
Ah!
Haluk dövdü mü adamı? Ne oldu Gönül?
Havucu tutuklamışlar. Yürü kalk gidiyoruz.
Haluk mu? Haluk mu havucu mu?
Haluk değil, havucu.
Havucu niye tutukluyorlar?
Karakola götürmüşler, ne bileyim. Yürü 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 gidiyoruz.
Karakola mı götürmüş? Ne diye? Kesin Haluk bir şey yaptı yine. Ya Gönül, ya tansiyonum çıktı yemin ediyorum.
Ya Tuna...
Şu an...
Niye tansiyonun çıkıyor? Bir de seninle mi uğraşacağım Tuna? Yürü gidelim öğrenelim ne olduğunu.
Havucu niye tutukluyorlar Gönül ya?
Bilmiyoruz.
Ya Gönül sakin ol. Yürü. Gönül şeyi telefon. Gönül.
Telefonunu aldın. Yürü Tuna.
Aldım aldım. Anahtarı al.
Yürü Tuna.
Anahtarı.
Bitirdin beni.
Pardon, benim oğlum nerede?
Sizin oğlunuz kim hanımefendi?
Emre Çetinoğlu. Biz annesiyle babasıyız.
Ha, Emre Çetinoğlu'nun şu an ifadesi alınıyor.
Peki biz görebilecek miyiz herhalde? Tutmazsınız değil mi bütün gece?
Yani ifadesi alındıktan sonra gidebiliriz değil mi?
Orasını savcı karar verecek. Savcı bey gelene kadar da nezarethanede kalacak.
Peki savcı bey ne zaman gelir?
Ben nereden bileyim? Siz şöyle oturun. Bekleyin.
Ben avukatlarım.
Şirketin hesap bilgileri eline ne zaman geçti?
Birkaç gün önce.
Nasıl buldun? Birinden yardım mı aldın?
Bakın ben hırsız falan değilim. Bu tamamen bir iftira. Ben şirketin parasını falan çalmadım.
Hesap bilgileri ortada. Bariz yolsuzluk yapmışsın. Gel işimizi zorlaştırmadan açık açık her şeyi anlat en iyisi.
Memur bey bakın, ben para pul işlerinden anlamam. Zaten görev tanımımda da yok bu. Beni bu işe Arda Bey soktu.
Arda Bey'in de ifadesini alacağız. Merak etme.
Peki beni burada daha ne kadar tutacaksınız?
Orası daha belli değil. Savcı Bey de ifadeni alacak.
Kız Emine, sen de kalkıp gideydin ya onlarla beraber. Vallahi benim aklım kaldı oralarda ha.
Yok canım. Benim ne işim var? Onlar ailecek gittiler. Doğrusu bu.
Olur mu teyze? Havuç senin elinde büyüdü. Senin de hakkın var bu yemekte.
Evet, bence gitmen lazım. Hadi kalk, kalk git.
Hakkım var değil mi?
Tamam.
Ama şimdi canım ben nasıl öyle kalkıp gideyim hemen, olur mu hiç öyle şey ya?
Hiç olmazsa ara restoranı. En azından oradaki atmosferi anlayalım yani. Ya biliyorsundur yani. Yani burada mı bilmiyorsun ya?
Yok yok biliyorum. Yani Haluk Bey'in özel misafirlerini götürdüğü bir yer var zaten hep yani.
Heh.
E hadi ara o zaman, çok merak ettik.
Ara kız. Bir atmosferi görelim orada, anlayalım, bilgi alalım.
Alo? İyi akşamlar. Ben Haluk Bey'e soracaktım. Kendisinin bir yakın aile dostuyum ben de. Nedir masanın durumu? Atmosfer falan nasıl onu öğrenmek istiyordum. Amanin! Kız ne oldu? Havucu almışlar, götürmüşler, tutuklanmış.
Aa!
Nasıl?
Kızın babasını mı vurmuş?
Ay, yok canım, nereden vuracak? Ne bileyim ben, oradakiler de bilmiyor. Polisler gelmiş, almış götürmüş.
Ah, vah, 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 vah. Au.
Yok şu.
Evde sır dolu şu halimiz.